Herkese günaydınlar. Bugün İzmir'den size sesleniyorum. İzmir'e gelmişken bugün bir lastik operasyonu yapacağım. Çünkü şu anda mevcutta kullanmış olduğum Metzeler Road dört lastiğim, arka lastiğim artık otuz bin kilometreyi devirdi ve eridi. Değişim zamanı geldi. Ön lastik herhangi bir sıkıntı yok. E, hamurunun da iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece arka lastiği değiştirmeye karar verdim ve şimdi İzmir'deyken lastikçiye doğru gidiyorum. Lastik konusu önemli arkadaşlar. Lastik bizi yere bağlayan, motor üzerinde yere bağlayan tek noktamız. O yüzden lastik seçimi ve lastik kullanımı gerçekten önemli ve bu konuda da olabildiğince bilinçli olmakta fayda var. Tabii sürüş stilimize göre de lastiği seçmeli ve ona göre de kullanmalıyız. Haliyle her lastik bir değil. Her lastiğin kendi kategorisinde kendi teknik detayları, özellikleri var. Bunları bilirsek motor kullanmaktan daha fazla keyif alırız. Biliyorsunuz ben Kymco kullanırken orijinal lastikleri kullanan birisiyim. Performansından da memnunum. Ama tabii ki daha agresif sürüş ve daha böyle e, sert kullanım için pek tavsiye etmesem de o yüzden orijinal kullanabilirsiniz. Ama sert kullanıyorsanız, deneyim varsa değiştirebilirsiniz. Bu arada İzmir'in trafiğine de hoş geldik. Artık her şehirde ne yazık ki trafik var. Şu şehirde trafik yok diyenleri yorumlara bekliyorum. Burası da İzmir Körfezi. Bu sağ tarafını bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Orası da Askeriye. Karşısı da ne yazık ki güzel İzmir'i, hançerleri, yani İzmir'in en yumuşak toprağına bu kadar binaya izin veren zihniyeti lanetliyorum. Asıl hadi bunlar neyse, biraz denizden içeride şunlara ne demeli, önündeki şu bloklara. Denize sıfır. Neyse, konumuza geri dönelim. Buradan da bu bilgileri verdikten sonra lastikçide görüşürüz arkadaşlar.
Aradığımız yeri bulduk, park edelim. Aa, garaj. Neden burası anlatacağım. Patron günaydın.
Abi günaydın, hoş geldin.
Hoş gördük. Ne haber, nasılsın?
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Alayım mı direkt? Beka, bekleyeyim mi?
Ne yapacak abi?
Arka lastik, dün telefonda konuşmuştuk.
Arka lastik.
Meseleler. Değişim.
Bu burada kalsın, soğusun abi.
Tamam.
Ben gideyim.
Şöyle bir kenara alayım ben onu.
Halledeceğim abi. Dur.
Tamam. Dün senle mi konuştum şey?
Evet abi.
Tamam. Tamam, ben zaten hatırlıyorum seni ya. Biz. Dur şu gözlüğümü bir çıkartayım. Belki sen de beni hatırlayacaksın. Evet arkadaşlar, lastiğimiz geldi. Daha önce kullanmış olduğum, deneyimlemiş olduğum aynı lastiği seçtim. Ve sadece arkayı değiştireceğim. Ön tarafın e, biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama çok rahatsız ederse ön tarafı da değiştiririm. Lastiğimiz metzeller Road dört scooter. Görüyorsunuz. Ustamız şu anda egzozu birazcık soğutuyor. Suyla haliyle yoldan geldim. Ee, burası İzmir Bornova'da. Hemen dışarıdan ben size tabelayı da göstereyim arkadaşlar. Aa, şöyle. Evet. Ustamız motolastiğin eski ustası. Kendi yerini açmış. Motolastik de e, atölyeyi ya kapamış ya da ustaları yok şu anda. Ön lastiği de bu arada size göstereyim. Ön lastiğinde bakın daha şeyleri duruyor. Aslında kilometre olarak bence tamamladı ama dediğim gibi dişler daha iyi. Bakın yani burayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mesafe var. Ama arka tarafta lastik iyice eridi. Evet, lastiğin durumunu görüyorsunuz. Hiç diş kalmamış vaziyette, erimiş vaziyette. O yüzden lastiği değiştiriyoruz. Bakın burada iz var. İz oldu. O yüzden lastikleri şu kıvamdayken değiştirmek lazım.
Havasını biliyor musun abi?
Ee, ön taraf otuz üç, arka otuz iki miydi? Öyle bir şey daha. Hava basarken şey yapıyorum valla. Bak kontrol ediyorum. Kaç olması lazım? Senden dinleyelim.
Ben de bakacağım şimdi abi.
<laughs>
Motorun sahibi bilmiyor. Ben bilemem ki.
Evet. Ya işte hatırlamıyoruz abi. O, şurada yazıyordu. otuz üç kaç? İşte iki buçuğa iki üçe iki buçuk.
Ben yirmi dokuz arka
Ben de otuz, otuzda otuz üç basıyordum galiba. otuz otuz iki pardon. otuz otuz iki. Şu yirmi beşinci hafta mıydı bu? Şurası mıydı bunun şeyi? Yıl şeyi.
iki bin yirmi beşin on dördüncü haftası abi.
on dördüncü hafta. Ustam lastiği değiştirdik. Ee, yeni lastiğimizi taktık. Şimdi yeni lastikte yeni kullanıcı e, bu lastiğin rodajını nasıl yapmalı?
iki yüz kilometre bir rodajımız var.
Evet.
Sert fren, ani gaz, ani hareketlerden kaçınmamız gerekiyor.
Hı hı.
Her gün binmeden önce gözle kontrol etmemiz gerekiyor. Üzerine basacağız. Lastiğin sertliğini kontrol edeceğiz. Haftada iki defa muhakkak basınç saatiyle kontrol etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hız yapabiliriz, viraj yapabiliriz, sorun yok. Ancak sert fren, ani hareket, ani gazdan kaçınmamız gerekiyor. Montaj pastası kullanıyoruz abi yanaklarına. Rahat montaj olsun diye.
Evet.
Lastiğin jantın üzerinde dönme ihtimali var. Balansımız bozulmasın, tekrar size bir iş yükü çıkmasın diye.
Hı hı. Bunu ya iki yüz kilometreden sonra bu ani şeyler, yani iki yüz üç yüz kilometre, yani bir rodajı var kısaca.
Tabii iki yüz kilometreyi bitirdikten sonra sorun kalmıyor.
Uzun lafın kısası. Hı.
Ancak şehir içindeki datalara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı. Aynen. Şey mesela ömür hakkında, bu raf ömrü ya da motorun lastiğinin ömrü hakkında.
Abi bir lastiğin raf ömrü on yıldır, minimum beş yıldan sonrası uzman tarafından kontrol edilmelidir.
Hı hı. Hı hı.
Janta taktığımız an itibariyle iki yıldır.
Hı hı.
Kilometreyi kimse söyleyemez.
Yani haliyle.
iki yıl kullanım ömrümüz vardır abi jantın üzerinde.
Anladım. Peki ustam, teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, lastiğimizi değiştirdik. Yeni lastiğimizin e, rodajını da hem yapacağım hem de yoluma devam edeceğim. İzmir'den ayrılıyorum. İstikamet Marmaris. Hem giderken rodajı halletmiş olacağım. Şimdi arkayı değiştirdim, önü değiştirmedim. Ee, eğer e, performansta bir bozukluk olursa pazartesi tekrar e, İzmir'de olacağım için e, ön lastiği de o zaman değiştirmeyi planlıyorum. Ama tabii ki yoldaki gidişata göre, performansa göre. Şimdilik e, lastiğimizi taktık. Yollar beni bekler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, lastik değiştirdik. Şimdi yaklaşık iki yüz üç yüz kilometre bir rodaj süresi var. Çünkü lastiğin kendine gelmesi, üzerindeki mumun geçmesi için hem temkinli şekilde sürüyorum hem de lastiğe alışma süreci, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, ani frenlemelerden kaçınız tabii ki. Ne yapıyoruz? Yayaya yol veriyoruz.